Hayal dünyasının tamamen sonuna kadar kullanılarak yapılmış bir başyapıt. İnsan ırkının tamamen bir başka ırkla olan kavgasını konu alan bu film, bir grup insanın ileri teknoloji kullanarak bu ırkın formuna dönüşmesi ve onlara yardım etmesini konu alır. Nihayetinde iki dünyanın büyük kavgası sonucunda ikisi de kaybetmiş, Avatar dünyasının geri çekilmesiyle insanların da mağlubiyet içinde geri dönmesine neden olmuştur. on sekiz Aralık iki bin on dokuzda çekilen Avatar filmi gişe rekorları kırarak en üstlerde yerini almıştır. iki numara Narnia Günlükleri. Pevensie ailesi savaş nedeniyle güvende olmadıkları ülkelerini tahliye ettiklerinde karşılaşacakları maceradan haberdar değillerdir. Dört kardeş bir profesörün yanında yaşamaya başlar. Bu sırada saklambaç oynayan en küçük kardeş Lucy kendisini Narnia topraklarına götüren bir elbise dolabı keşfeder. Karlar altındaki Narnia tuhaf ama eşsiz yaratıklarla doludur. Beyaz Cadı Cezisi tarafından da gözlenmektedir. Ailenin tüm çocukları bu dolabın içinde geçtiklerinde bambaşka bir dünya kuruluyor içlerinde. Hayvanların dile geldiği bu dünyanın yöneticisi aslanı bulmaları ve cadıyı etkisiz hale getirmelerini emretmektedir. Çocukların hayal dünyasını zengin kılan bu muhteşem kitap serisinin perdeye uyarlanışı Shrek'in yönetmeni Andrei Adamson'dan yapılmıştır. üç numara John Carter. Bilinmeyen bir şekilde gözünü Mars gezegeninde açan John Carter, burada kendisi için gezegen sakinlerinin arasında gitgide büyüyen bir savaşın ortasında bulur. Tarafların arasında Tar Tarkas ve çekici Prens Deha'da vardır. Carter yok olmanın eşiğindeki bu gezegende Barsoom ve halkının kurtuluşunun kendi ellerinde olduğunu anlayacaktır. Finding Nemo, Vela gibi filmlerin akademik ödülünün yönetmeni Andrei Santos'un iki bin on bir yılı içerisinde çektiği son film John Carter'dır. Gizemli ve egzotik Barsoom yani Mars gezegenindeki geçen sürükleyici ve aksiyon dolu bir macera filmi. Aynı zamanda zarar ederek çekilen tek filmdir. dört numara Alaaddin. Alaaddin'in sihirli lamba sayesinde sevdiği kıza ulaşmaya çalışırken kendisini zorlu bir maceranın içerisinde bulan bir gencin hikayesini konu ediyor. Alaaddin zamanı Agrabah şehrinde pazardan yiyecek çalarak geçiren fakir bir gençtir. Gecelerini şehrin farklı bölgelerinde uyuyarak geçirirken gündüzlerini ise hırsızlığa ayırmaktadır. Ancak yaşam tarzına rağmen aslında Alaaddin'in altın gibi bir kalbi vardır. Onun macerası tuhaf babası tarafından zorla evlendirilmeye çalışan bir genç kızla tanıştığı zaman başlar. Bu genç kız aslında ülkenin sultanının kızı olan Prens Jasmine'dir. Alaaddin'in şansı harikalar mağarasında sihirli bir lamba aldığında aniden değişir. Bilmeden aldığı bu lambada eğlenceye düşkün, neşeli ve üç dileğini gerçekleştirme şansına sahip olan bir cin vardır. Alaaddin'in lambanın cini sayesinde sevdiği kıza ulaşmaya çalışırken bilmediği şey ise sultanın danışmanı Jaffar'dır. Hem Alaaddin hem de lamba için kendi planları olduğudur.
beş numara Doktor Dolittle. Hayvanların dilinden anlayan, onlarla konuşabilen ve onları tedavi edebilen son derece özel bir insandır. Bir gün aşık olur ve en az kendisi kadar maceracı olan eşi Lily Dolittle ile maceradan maceraya koşar ve hayatı mükemmel bir hayat olur. Bir gün Lily Dolittle bir keşfe çıkar ve işleri yüzünden onu yalnız bırakmak zorunda kalan Doktor Dolittle karısının yolculuk sırasında öldüğü haberini alır. O günden sonra hayata küser ve daha öncesinde İngiltere kraliçesini tedavi ettiği için kendisine verilen büyük bir arazi mülkünde inzivaya çekilir. Bu sırada küçük bir çocuk amcası ve dayısının oğlu ile ava çıkar. Tüfek kendisindedir ve o ateş edecektir. Ama çocuk aslında hiçbir şekilde hayvanlara zarar vermek istemeyen biridir ve baskı sonucu tüfeği ateşler ve ördek bulunmamasına rağmen kazayla sincapı yaralar ve olaylar orada başlar.